Merhabalar, ben Doktor Seda Bilir Esmer, kadın hastalıkları ve doğum uzmanı olarak Optimed Hastanesi'nde çalışmaktayım. Ben bugün sizlere genital estetik üzerine bilgiler aktaracağım. Genital estetik, kadın iç ve dış genital organlarını içeren cerrahi ya da cerrahi dışı uygulamalar olarak, tıbbi işlemler olarak söylenebilir. Hastalarımız kliniğe genel olarak özgüven eksikliğinden başlamakla birlikte ilişkideki şikayetlerini dile getirebilirler. Bunlar ilişkide his kaybı, bollaşma hissi, gaz çıkarma, ilişki sırasında ses gelme gibi şikayetler yer alabildiği gibi genel olarak kıyafet giymede güçlük, yürürken sürtme hissi, sık enfeksiyon geçirme, dar kıyafetler kullanmada rahatsızlık hissetme, dar kıyafetler giymede güçlük, bisiklet binmede güçlük şeklinde tarif edebilirler. Esas şikayetler ilişki sırasında olmakla birlikte genel günlük hayattaki şikayetlerini de bize dile getirerek polikliniğimize başvuru yapmış oluyorlar. Genital estetik operasyonları sonuçta bir cerrahi işlemdir. Cerrahi işlem yaptığımız durumlarda risk teşkil edebilecek durumlar olabilir. Biz bu durumları hastalarımızla ve durumu göz önünde bulundurarak birlikte karar vermekteyiz. Cerrahi dışı işlemlerde ise lazer teknolojisi kullanıldığı için genel olarak bu işlemler ağrısız, kısa süreli sürmekte ve hastalarımız kısa sürede günlük hayatlarına geri dönebilmektedirler. Genital estetik operasyonları kadın genital organlarına yapılan işlemler olarak adlandırılabilir. İlk etapta en dış kısımdan başlayacak olursak dış dudaklar dediğimiz labia majörleri içeren işlemler yapılabilir. Labia majörler için hızlı kilo veren hastalarda küçültme işlemleri, daraltma işlemleri yapılabilir. Bazen sarkma işlemleri sonrasında, daraltma işlemleri sonrasında yağ dolgusu işlemlerini yapabiliyoruz. Devamında Venüs tepesinde dolgunluk dediğimiz labio majörlerin üst kısmındaki olan dolgunluk alanlarına küçültme işlemleri yapılabilir. Klitoris dediğimiz haz noktasını da içeren alanlarda bazen deri katlantıları yer alabiliyor. Biz bunlara da küçültme işlemlerini yapabiliyoruz. Devamında labium majus dediğimiz iç dudak operasyonları aslında en sık tercih edilen ve en sık yaptığımız operasyonlar arasında yer almakta. Bunlara küçültme işlemleri yapılabildiği gibi renk değişikliklerine bağlı rahatsız olan hastalarımızda renk eşitlemesi yapabilmek için ya da asimetri olan hastalarda asimetriyi düzeltmek için küçültme işlemleri yapılabilir. Devamında vajinoplasti ameliyatlarımız mevcut. İlişkide ses gelen hastalarda, ilişki sırasında hissizlik hisseden hastalarda daraltma operasyonları yapılabilir. Bunlar genel olarak cerrahi işlemler olarak adlandırıldığı gibi cerrahi olmayan işlemlerde lazer teknolojileri de kullanılabilir. Lazeri tercih ettiğimiz hastalarda labium majörlerde beyazlatma işlemi yapılabildiği gibi gençleşme, daraltma işlemleri, gençleştirme işlemlerini de tercih edebiliyoruz.
Yine ilişkide ses gelen, bir miktar bolluk hisseden ama cerrahi için uygun olmayan ya da cerrahiyi hemen tercih etmeyen hastalarda da yine darlaştırma işlemleri için lazer teknolojileri tercih edilebilir. Yine idrar kaçıran hastalarda uygun hastalar değerlendirilerek idrar kaçırma işlemlerini de ameliyatsız bir şekilde hastanemizde yapabilmekteyiz. Lazer cihazının avantajlarından biraz bahsedecek olur isek en önemli avantajı ağrısız bir işlem olması ve günlük hayata çok hızlı bir sürede dönülebiliyor olması. Biz genelde lazer cihazı ile ilgili tek seans bazı hastalarımızda yetebilmekle birlikte genelde iki seansta tamamlanmakta. Eğer istediğimiz etkiyi göremediğimiz hastalarda üçüncü seans olarak değerlendirilebilmekte. Seans aralıklarını yaklaşık bir ay olarak tercih etmekteyiz. İşlem sonrasında herhangi bir medikal tedavi, ilaç tedavisi gerektiren bir durum uygulamıyoruz. Gerek gördüğümüz hastalarda daha sık kontrole çağırarak devamını planlama yapabiliriz. Cerrahi işlemler sonrasında yapacağımız işleme göre sosyal hayata dönme sürecinde değişiklikler gösterebilir. Cerrahi yaptığımız hastalarda küçük lokalize bir işlem yaptığımızda hemen gün içinde taburculuğunu yapmakla birlikte bir gün sonra normal sosyal hayatına dönmesini bekliyoruz. Ama büyük bir işlem yaptığımız, kombine bir ameliyat yaptığımız durumda ise belki birkaç gün dinlenme süremiz olabilmektedir. Zaten lazer cihazı tercih ettiğimiz hastalarda herhangi bir dinlenme sürecine ihtiyaç duymadan 10 dakikalık poliklinik seansı sonrasında direkt işlerine dönmesi uygun oluyor. Şikayetinizin olduğu durumlarda aklınıza takılan durumlar için kadın hastalıkları ve doğum polikliniğinize başvurmanızı önemli rica ediyoruz. Başvurduğunuzda değerlendirmeler sonrasında uygun olan işlemler konusunda sizlerle birlikte tekrar bir karar vermiş olacağız. Sağlıklı günler dilerim.